Genelde insanlar çok fazla hızlı sonuçlar bekliyorlar ve içsel yolculuğun doğası tam olarak buna uygun mu bilmiyorum. Benim bu konuyla ilgili sevdiğim, bayıldığım bir hikaye var. Aslında Çin'deki bir tür bambunun hikayesi bu. Ve Çinliler bambu tohumunu ekiyorlar ve sabırla sulamaya başlıyorlar. Bir yıl geçiyor, hiçbir şekilde bambu çıkmıyor. Sabırla sulamaya devam ediyorlar. 2 yıl sabırla sulamaya devam ediyorlar. 3 yıl, 4 yıl ve sonunda 5. yıl bambuyu suladıklarında 6 hafta içerisinde bambu yaklaşık 27 metre boyuna ulaşabiliyor. Gerçekte soru şu: bambu sıfırdan 27 metre uzunluğundaki bir ağaca 6 haftada mı geldi yoksa 5 yılda mı geldi? Kendi hayatınızdaki değişimler için ne olur hamilelik süreci gibi düşünebiliriz bunu. O çocuğun sadece doğduğu an oluştuğunu düşünmeyin. O çocuk 9 ay 10 gün evvel başka bir aktiviteyle tohumlandı ve o süreçte annenin rahminde gerçekten adım adım büyüdü. Bizler de her şeye hızlı sahip olmaya çok alışık bir batı dünyası insanı olduğumuz için yine sabretmek istemiyoruz. Ama belki de o bastığımız toprağın altında, ezdiğimiz toprağın altında bir bambu ihtimali var. Onu yeterince seversek, kollarsak, emek verirsek belki de 5. yılda sadece 6 haftada hızla yukarıya çıkmaya başlayacak ve dev bir ağaca dönüşecek. Şimdi gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Bir sabır meditasyonu yapacağız. Bu size de çok çok iyi gelecek ve emek vererek sabretmenin ne demek olduğunu anlatacak. Yavaşça gözlerimizi kapatıyoruz ve başlıyoruz. Sabır meditasyonuna hoş geldin. Bu süreçte önce emek verip sonrasında artık o tohumun çatlamasına, filizlenmesine sabırla, emekle izin vereceğiz. Emek verdiğin olayın içine gir. Bir bak bakalım. Ona yeterince zaman, emek ve sevgi verdin mi? Onu bir tohum olarak görmeni istiyorum. Ve o tohumu o kadar sev ki evladın gibi, sevgilin gibi bak.
Ve yavaş yavaş sevginin onu çatlatmaya ve toprak içerisinde yol almasına destek olduğunu gör. Sen onu sevdikçe, eylemlerinle besledikçe artık toprağın içinde yavaş yavaş yukarıya doğru uzamaya başlıyor. Karanlığın tam kalbinde senin umudun, hayalin yol almaya başlıyor. Sen toprağın üstünde henüz bir değişim görmemiş olabilirsin. Asla umudunu yitirme, eylemlerini durdurma. Bil ki nice doğumlar önce karanlıktaki süreçle başlar. Kalbini aç. O emek verdiğin, hayal ettiğin şeyi sevgiyle de besle. Ve artık toprağın yüzeyinden ufacık bir parça güneşe ulaşıyor. İşte bu doğanın bilgeliğidir. Hani Mevlana der ya, kuru duayla ağaç olmaz. Ağaç isteyen tohum eker. Biz de aynen böyle yaptık. Yavaş yavaş toprağın yüzeyinden yukarıya doğru senin bitkinin uzamaya başladığını hisset. Karanlığın, umutsuzluğun içinden güneşe uzanan bir yolculuk bu. Ve gülümseyerek izle, şükrederek.
Sen bir filize bile şükrettikçe varoluş sana ormanları, ağaçları hediye edecek. Bu enerjini koru. Bil ki doğa hiçbir zaman yanılmaz. Eğer sen tohumu ekersen, onu beslersen ve hepsinden sonra sabredersen, er ya da geç o tohum filizlenir. Şimdi artık filiz daha da büyüdü ve bir ağaca dönüştü. Sen ise ilk günkü heyecanla kendi ağacına bakıyorsun ve içindeki bilgelik sana sabretmenin ne kadar değerli, ne kadar eğlenceli bir şey olduğunu gösteriyor. Çünkü hedefimize giderken sadece sonuç değil, sürecin de, o ağacın büyümesinin de keyfini çıkarmak çok değerli bir yaşam felsefesi. Sabret ruh parçam. Bil ki her birimiz yeterince seversek her tohum güneşe ulaşabilir. Hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açıp egzersizi sonlandırabilirsin. Şu konuyu çok netleştirmek istiyorum. Çünkü bu belki de ülkemizde çok karıştırılan bir şey. Sabretmek demek tamamen pasif bir şekilde evrenden, yaratıcıdan, varoluştan neye inanıyorsak bir şekilde bunun çözümünü beklemek demek değil. Sabretmek şudur. Sen elinden geleni yaparsın, gerisini doğaya bırakırsın ve zaman içerisinde şansını en maksimum düzeye çıkarırsın. Birçok insan bir sıkıntıyla karşılaştığında sabır diyor. Tamam da yani sen gerekeni yaptın mı? Elinde sigara, elinde kahve, bilmem ne, kanser olmuş, doktora gitmiş, haber almış. Sabır. Bu sabır öyle bir şey değil. Sabır şudur. Sen yıllarca bedenini tahrip ettin. Kötü alışkanlıklarını ertelersin, kapatırsın, bitirirsin, değiştirirsin. Vücudunun kendini toparlayabilmesi için sabredersin. İşinde ciddi bir borç oldu. Sabır deyip bekleyemezsin.
Ciddi bir borcun var, çalışmaya başlarsın, kazanç yaratmaya başlarsın, kazanç yaratacak projeleri inşa etmeye başlarsın. Ondan sonra borcunun ödenmesini beklersin. Budur sabır. O yüzden sabır pasif bir şey değil, eylemden sonraki kabul ve bekleme halidir. Şımarıkça ben problemi yarattım, bir şeyler benim problemi düzeltsin sorumsuzluğu değil, tam tersine sorumluluğu eline alıp zamanla, kabulle, kararlılıkla ilerlemek. O yüzden lütfen hep şu soruyu sorun kendinize. Gerçekten bambu ağacı 5 yılda mı gelişti yoksa 6 haftada mı? Sen de eğer ki bu kendi içine dönüp tohumun çatlama evresindeysen ve kendim neden filizlenmedim, neden ağaç olmadım diye yargılıyorsan kendi potansiyeline gerçekten hakaret etmiş, ihanet etmiş olacaksın. Kendi nekaat dönemini lütfen tanı. Bu süreçte sessizlik içerisinde, pandemide, dinginleştiğinde lütfen kendine emek ver. Birçok insan bu süreçte, pandemide mesela benim daha sessiz olduğumu söylüyor. Ama ben bu pandemide 5,5 yıldır bitiremediğim bir kitabı yazdım. Ve aslında çıktığı zaman aa bak bir günde başarı. Hayır, bir günde başarı diye bir şey yok. İlk kitabım çıktığında 7-8 ay bestseller listesinde kaldığında insanlar dedi ki ya bu çocuk kimdi ki? Nereden çıktı? 2014'teydi. Farkında olmadıkları şey 14 yıl boyunca ben neredeyse haftanın her günü Türkiye'nin dört bir yanında yüzlerce insana seminer veriyordum. Bağ kuruyordum, gözlerine bakıyordum. O kitap 2014'te çıktığında 14 yıl sonra zaten on binlerce insanla tanışmış, sarılmış, bir şeyler paylaşmıştım. Onlar sahip çıktığı için Yol kitabı zaten böyle başarıya ulaştı. Birçok insana göre bir günde, bir haftada bir başarıydı. Ben adım gibi biliyorum ki eğitimimden emeklerime nereden baksan 20 yıllık bir hikayenin sadece basit bir meyvesiydi. Siz de ne olur kendinize hoyrat davranmayın. Adil bir kabul süreci, emek süreci verin. Göreceksiniz ki emekler yeşermeye başladığında önünde hiçbir güç duramayacak. Görüşmek üzere.